Evet, şimdi yeni oyunumuza başlıyoruz Burak Bey. Boncuğumuzu alıyoruz öbür elimize. Evet, şimdi o elimizle diğer elimize. Harikasın. Böyle dökmeden hepsini koyacağız. Evet. Aferin oğluma. Harikasın. Aferin Burak. Burada amaç parmaklarımızı çalıştırmak, dikkatimizi oraya vermek, odaklanmak, sıra takibi, boncuklarımızı düşürmeden kapaklara koymak. Aferin bak. Bravo oğluma. Hem de malum tatildeyiz. Okulumuz yok. Hava çok soğuk, dışarıda kar yağıyor. Evde kaldıysak bir şeyler yapmamız lazım. Aferin oğluma. Dışarıda çıkarız, karla da oynarız. Ama evde de oyun oynarız. Aferin. Aa, sıra öteki elde. Heh, aferin oğluma. Harikasın. Bak sana hiç müdahale etmiyorum. Kendi kendine bitirecek benim oğlum bütün boncukları. Aferin sana. <laughs> Yerim seni. Bak kar yağmaya devam ediyor bir yandan. Gitgide doluyor kapakların içi boncuklarla. Aferin Burak, çok az kaldı. Heh, aferin. Dökmeden, düşürmeden hepsini dolduruyoruz. Aferin ona maşallah. Allah'ım bir de boncukların yerlerini düzeltiyor Allah'ım. Titiz adam. Evet, çok az kalmış. Harikasın.
Evde herkes oynayabilir. Biraz lastik parçası elimize. Bu hep kullandığımız su bidonlarının çıkardığımız plastik kapakları. Onun üstüne zımbayla da düştü. Olsun, bir daha koyarız. Zımbayla iliştirdik. İsteyen yapıştırabilir silikonla vesaireyle. Birazcık da boncuk işte. Renkli boncuklar. Başka bir şey yok. Herkesin rahatlıkla bulup yapabileceği şeyler. Çok az masraflı. Aferin oğluma. Bravo sana. Her şey bitti.